Evet, kayıttayız. Regensburg'dayız.
Şimdi akşam yemeği vakti. Almanya'da Çin restoranı. Size ilginç gelebilir. Bana da ilginç geliyor. Sürprizleri içeride göreceğiz. Gideceğiz. İçeride yemekleri göstereceğim size. İlginç şeyler var. Hadi gidelim görelim.
Tabii. Regensburg'da Shangri-La'dayız. Çin restorantında. Murat Bey menüyü anlattık biraz. Burada neler var? Sushi'ler, tatlılar, işte salatalar. Ee, şurada şeylere geçelim.
Önce deniz ürünlerine geçelim.
Ee, kanguru eti, kanguru, dana, ondan sonra tavuk, ee, kuzu eti, deniz ürünleri var burada, kalamar, ahtapot var, yavru ahtapot, somon balığı var,
Kanguru eti. Evet. Dana eti. Evet. Kalamar var. Somon balığı var. Somon balığı var. Evet.
ee, laks var, e, high fish, köpek balığı eti, evet, beyaz olan.
Şuradaki. Evet. Ben onu tercih etmeyeceğim.
Bunlar, bunlar pişirilebiliyor.
Evet.
Bunlar
Şurada gördüğünüz gibi istakozun küçüğü diyebiliriz ama midye var.
midye var.
Evet. Midyeden almak istiyorum bir tane. Yani bir tane midye almak istiyorum.
Bunlar pişirilen şeyler.
Evet. Şurada yeşillik ürünleri var.
Karşı tarafta da pişmişleri var.
Gördüğünüz gibi.
Kızartılmışları.
Ben biraz tabii genellikle şu sebzelere yöneleceğim. Şurada görmüş olduğunuz ürünlerden yemek istemiyorum ama somonun tadına bakacağım.
Tabii ki.
Somonun tadına bakacağım. Somon balığı diyeceğim.
Bu büyük ihtimal Norveç somonudur.
Evet.
Somon çünkü Norveç'ten geliyor.
Yani ee, şurada
Ahtapot var orada. Yavru ahtapot.
ondan almayacağım. Ondan sonra tahmin ediyorum şurada yengeç olabilir.
Evet. Yengeç var orada. Bir de froş var orada. Yani e, Froschschenkel kurbağa bacağı var.
Evet.
Froschschenkel dediği.
Bir dakika. Kurbağa bacağı hangisi?
Şu.
Evet, iki tane. Evet. Onu boş verelim. Peki. Yemekler böyle bu şekilde ilginç.
Şurada da kızartılıyor. Aldığın şeyler.
Şefi de göster orada. Şu nedir acaba Ahmet?
Mantar. O e, kabağa benziyor.
Tabağa benziyor. Bakalım.
Mantar var. Brokoli, soğan.
Evet. Kuşkonmaz var. Biberden alacağım. Sonra bunların hepsine
Salata. Tatlılar. Tiramisu. Evet, burada devam edelim Murat Bey. Şu anda aldığınız e, Rindfleisch dana eti ve patates, midye var.
Evet şimdi evet. Patates alacağım ben. Midye var. Dediğim gibi. Şurada şurada bir ürünümüz var. Şu nedir acaba?
Bu da Hühner, yani tavuk eti soğanla beraber.
Tavuk. Evet, tavuk eti. Mantar var.
Tay mantar var.
Çok güzel gözüküyor. Evet.
Tay soslu, tay soslu yine e, şey var.
Evet. Evet. Mantar çok güzel gözüküyor.
E, pişirilmiş muz var arka tarafta.
Evet. Evet.
Makarna getirdi bayan. Pilav var.
Şu pirinç pilavı ama bizdeki gibi değil yani. Değişik bir pilav. Bunun da tadına bakacağım. Şekil nasıl? Evet, kızarmış kalamar.
Evet, kızarmış e, kalamar var. Kızarmış e, muz var.
Evet.
Ondan sonra balık. Burada genellikle balık, patates.
Evet.
E, Pekin ördeği var orada. Gebackene Ente. Pekin örneği ente. Şu yukarıdaki, soldaki. Evet.
Şurada Pekin ördeği var. Evet.
Soslar.
Onu da yanından istemiyorum.
Sushi var.
Evet.
Genelde yemeklerimiz böyle.
Yine patates kızartması var.
Videomuzu sonlandırıyoruz Murat Bey.
Evet. Burada hepsinin tadına bakacağız.
Afiyet olsun.